Erdoğan karşıtlığı üzerinden Türkiye siyasetini konsolide etmek, muhalefeti konsolide etme dönemi bitti.
Ben haksız çıksaydım.
Akşener'i iyi niyetli bulmuyorum dedi Barış arkadaş. Tabii ilginç bir cümle. Sayın Akşener'in iyi niyetli olmadığını bizler Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki o tarla kongreleri döneminden iyi biliyoruz. Yani İYİ Parti'nin kuruluş sürecini ele almadan bu süreçleri doğru değerlendirmek çok da mümkün değil. Niçin İYİ Parti kuruldu? Milliyetçi Hareket Partisi'ne nasıl operasyon yapıldı? Milliyetçi Hareket Partisi'nde operasyon başarılı olsaydı Türk siyasetinde ne amaçlanıyordu? Bunları doğru okumak lazım. Bugün İYİ Parti, CHP dışarıdan HDP desteğinin MHP, CHP dışarıdan HDP şeklinde kurgulandığı ama ülkücü irade ve Sayın Devlet Bahçeli Bey partisini bunlara teslim etmeyince bir baktık ki hayata bir kurgu geçti. MHP, CHP dışarıdan HDP olmayınca milliyetçiliğin kötü bir parodisi, kötü bir taklidi İYİ Parti, CHP dışarıdan HDP destekli bir siyaset kurgusu oluştu. Ve o dönemde MHP'de koltuk bulamayanlar vesaire kişisel ikballerinin peşinde koşan herkes de o veya bu gerekçeyle İYİ Parti'ye geçtiler. Bugün İYİ Parti'den ayrılma gerekçeleri. Bir dönem FETÖ mağdurlarını vitrine koydular. FETÖ mağdurları bunun bir kurgu olduğunu anlayıp partiden istifa ettiler. Birinci gerekçe buydu. Yani bugün Sayın Koray Aydın bile partide şu an hala görevde. Gittikleri illerde FETÖ'cüler tarafından bu partinin organizasyonlarının finanse edildiğini söyledi. Ümit Özdağ kurucular içinde partide FETÖ ile irtibat ve iltisaklı kişiler olduğu gerekçesiyle partiden ayrıldı. Sonra ikinci bir grup çıktı. Bunların da ayrılma gerekçeleri işte CHP'li ittifaka karşı çıkanlar, CHP'li ittifakı destekleyenler. Yavuz Ağıralioğlu CHP'li ittifaka karşı çıktığı için ayrıldı. Bahadır Erdem ve onun ekolü de CHP'li ittifak yok diye ayrıldı. Burada ön seçime girip kaybettiler, koltuk bulamayanlar, onlar ayrı bir konu. Örneğin Durmuş Yılmaz niye istifa etti? Bunu da merak ediyorum. İYİ Parti Suriye tezkeresini evet dedi diye ona kızmış olabilir mi? Nasıl olur orada terör devletinin kurulmasına Türkiye müdahale edecek diye kızmıştır Durmuş Yılmaz. Çünkü tezkereye hayır, ret oyu vermişti Durmuş Yılmaz.
İstişare kalmadığı için ayrıldı.
Bu sefer İYİ Parti evet verince çok sinirlenmiş olabilir. Parmak sallıyor CHP'liler, haddinizi bilin diyor. Kuruluş amaçlarınızın ötesine çıkmayın diyor.
Kimse öyle bir şey demiyor.
Diyor diyor, başka hiçbir şey demiyor, onu diyorsunuz. Onu diyor, ben sizin yaptığınız konuşmaların tercümesini yapıyorum. Cumhur İttifakı'ndaki uyumu, samimiyeti, hedef birlikteliğini, duygu birlikteliğini bu ittifak oluşturamadı.
Hayır, oturup konuşmuştuk ya. Tabanı istiyor birlikteliği.
İttifak yani taban istiyorsa CHP'liler merak etmesin.
Meral Hanım istemiyor.
Gider taban, göreceğiz.
Zaten yerelde ittifak kurulacak Meral Hanım'a rağmen.
Taban Demirtaş'a, Kavala'ya selam çakmakta ısrar eden Özgür Özel'e oy verecek mi İYİ Parti tabanı, hep birlikte göreceğiz.
İYİ Parti tabanı yerel seçimde verir.
Çok hafife alıyorsunuz. O Erdoğan karşıtlığı üzerinden Türkiye siyasetini konsolide etmek, muhalefeti konsolide etme dönemi bitti. Bunun da çok farkındasınız, artık eskisi gibi seçmen Sayın Erdoğan nefretini satın almıyor.